Arkadaşlar hayırlı günler, hayırlı cumalar. Arkadaşlar öncelikle şu terör saldırısında şehit olanlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bu şerefsizlerin artık yani son çırpınışları. Ne yaparlarsa yapsınlar. Şunu bakın anlatayım size. BRICS'te görüşme yapıyor reis. BRICS'e gireceğiz Rusya'da. Bunların derdi BRICS'e girme, bize katıl. Lan sana niye katılayım ben kardeşim? Bundan sonra şunu anlayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık büyük bir ülke oluyor. Zaten büyüktü, iyice büyüyecek. Bunların derdi BRICS'e girmemizi istemiyor bunlar. Reis Rusya'da görüşme yaparken bu patlamayı gerçekleştiriyor. Kansız şerefsizler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ellerinden geleni ardına koymasınlar. TUSAŞ gibi dünyanın TUSAŞ dünyanın en büyük savunma sanayisidir. Bayraktar buna keza. Türkiye artık büyüme sürecinde. Bunlar da diyor ki Türkiye büyümesin. Biz ya Türkiye büyük bir pazar. Pazarını kaybetmek istemiyor. Pazarını kaybetmek istemiyor. Elinden gibi biz de senden diyoruz ki bundan sonra bizim Avrupa ile ya da Amerika ile işimiz yok kardeşim. Bitti. Bitti. Doların, yani dolarım diyor benim diyor de artık hani önceden dolar bazında değer verilirdi. Artık o dönem bitti. Bitti. Artık herkes kendi para birimiyle alışveriş yapacak. Herkes kendi para birimleriyle alışveriş yapacaklar. Bu Amerika bunu istemiyor. Farkındaysanız Reis Rusya Putin'le görüşüyordu. Bu patlama gerçekleşti. Ha sözüm ona bak akla bak akla. Sözüm ona ne yapacak? İşte ben sana gözdağı veriyorum. La sen kimsin lan bize gözdağı verecek? Kimsin oğlum? Dağdaki çapulcularla mı gözdağı vereceksin lan? Hiyar. Yavşak. Biz o unutma. Amerika. Bunun arkasında senin olduğunu zaten biliyoruz yani. Avrupa ülkeleri sizin olduğunuzu da biliyoruz. Oradan taziye mesajı verip de kendinizi aklamaya çalışmayın. Türkiye Cumhuriyeti kimin ne olduğunu biliyor.
Biliyor. Bizim kapımıza bir gün geleceksiniz. O günler çok yakın. Yakın. F-35'imizi vermediniz, paramızı aldınız. Ha, yani para da sıkıntı yok. Parada sıkıntı yok lan. Zibidi. Versen ne olur, vermesen. Sen bana vermezsen ben de böyle uçak üretirim. Savunma sanayimi geliştiririm. Vermediğin de iyi olmuş ha. Vermediğin de iyi olmuş. Niye biliyor musun? En azından ben savunma sanayimi geliştiriyorum. <laughs> Taha yani. Şunu unutma. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti uçak da üretecek, araba da üretecek, her şey üretecek. Orada patlama yaptırayım mı? Oğlum siz hangi devirde kaldınız lan? Hayır, o kadar şehidim var. Onlar gerçekten, bunlara ayrı bir üzülüyorum. Gerçekten her şehit haberi duyduğumda üzülüyorum. Yani Allah mekanlarını cennet etsin. Orası ayrı bir boyut. Oraya nasıl geldikleri de araştırılıyor zaten. Devlet araştırıyor bunu. Ama gözlemlerim şu. Bunu yani BRICS ülkelerine dahil olmamak için yaptığınızı da biliyoruz. Dağdaki çapulcuyla iş yapıyor. Bir gün gelir o dağdaki çapulcu da senin başına bela olur. Anladın mı? He. Bak, babanız öldü. Amerika. FETÖ denen amına kodumun zibidisi öldü. Öldü. Sen git onu gömmeye uğraş. Senin artık Amerika, Avrupa, sizin işiniz bitti. Bitti. Bitti artık, sizin işiniz bitti. Niye? Sizin artık bizimle işiniz kalmadı. Türkiye'nin zaten sizinle işi yok. Yok. Bundan sonra da olmayacak yani. Biz bize gerçek destek verene biz her zaman destek verdik. Bize bir adım gelene biz 10 adım gittik. Ama 10 adım gittiğimiz bizi orada satmaya çalışırsa bedelini ağır öder. Bedelini ağır öder. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.